Evet, kazanım 32'deyiz. Birinci sorumuz 3 tane trigonometrik ifade var. Çarpımlarının eşiti nedir diye sormuş bize. Evet, bunlar birinci bölgenin dışında olan yerler. Bunların hepsini birinci bölgeye taşıyacağız indirgeme yöntemiyle. Şimdi hemen şöyle yazalım. Bu da bize kolaylık sağlasın. Kimler nerelerdeymiş onları bir görelim. Şimdi sinüs 210 derece geldik. 210 derecenin 3. bölgede olduğunu görebiliyoruz. Evet, 3. bölgede 180 ya da 270 istediğinizden birine tamamlayabilirsiniz. Ben 180'e tamamlayacağım. Sinüs 210 eşittir sinüs 180 artı 30 dedik. Eşittir. Ne yapıyorduk? Önce işaret. 3. bölgede işaretimiz eksi 180'den isim değiştirmeyecek. Sinüs 30 oldu. Sinüs 30 1 bölü 2 eksi önünde var. Eksi 1 bölü 2 gelmiş oldu. Tanjant 300 derece. 300 dereceye baktığımızda 4. bölgede olduğunu görebiliyoruz. Peki 4. bölgede de ya 360 ya 270 bir tanesini seçecektik. 360'ı seçiyorum ben. Tanjant 300 eşittir. 360'a seçtim. Oraya tamamlayacağım. 360 eksi 60 eşittir. Önce işaret 4. bölgede tanjant eksidir. 360 da isim değiştirmeyecektir. Tanjant 60 olarak kalmış oldu. Tanjant 60 kök 3'tür. Önünde bir de eksi var. Eksi kök 3 demiş olduk. Kosinüs 330. O da 4. bölgede olacaktır. Ben yine bunu 360'a tamamlamak istiyorum. Kosinüs 330 eşittir kosinüs 360 eksi 30 diye tamamlama işlemimi yaptım. Şimdi kosinüs 4. bölgedeydik hatırla. 4. bölgede artı yazmıyorum bir şey. Daha sonra isim değiştirmeyeceğini görebiliyoruz. Yani kosinüs 30 olmuş oldu. Buradan da kos 30'un kök 3 bölü 2 olduğunu biliyorum. İşte bu 3 değerin çarpımını istiyor bizden. Haydi bakalım çarpalım. Eksi kök 3 eksi 1 bölü 2. Şu eksiler birbirini bir artı yapsın. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım. 3 oldu. Aşağı tarafta 4 oldu. Cevabımız 3 bölü 4 gelmiş oldu dedik. Devam. Evet, şekildeki şezlongun sırt dayama kısmının 4 kademesi vardır. Tamam. OD ile AE birbirine dikmiş. Tamam.
4 kademenin arasındaki açılar birbirine eşit olduğuna göre, yani şuradaki açılarımız canlar birbirine eşitmiş. Bu açı, bu açı ve bu açı, üçü de birbirine eşitmiş. Tamam. COE açısının kosinüsü ile EOB açısının sinüsünün toplamını istiyor bizden. Tamam. Şimdi dikkat et. Aslında burada bir analitik düzlem var değil mi? Yani bölgeler. Sanki şu sarıyla boyadığım bölge birinci bölge. Şu maviyle boyadığım bölge ikinci bölge. İşte şu alt taraf 3, şu alt taraf dördüncü bölge olarak sanki bize onu anlatmaya çalışmış bu soruda. Peki şimdi biz şöyle diyebilir miyiz? Sonuçta şurası 90 derece. Bunun yanı da 90 derece ya. Şurası da 90 derece. Şimdi 90 derece 3 parçaya bölmüşüz. Aslında buraların her biri 30'ar dereceyi göstermektedir. Tamam. Öncelikle bizden istenen kısım. Hangisi o bizden istenen kısım? COE. COE. Birisi şurası bak. Yani şu açıdan bahsediyoruz. COE açısına bakacak olursan sana bu 120 dereceyi anlatıyor bak. Gördün mü? Tamam, 120 derece birinci bölgenin dışına çıkmış bir durum. Biz de indirgeme sayesinde bunun sonucunu bulmuş olacağız. Hatta hazır yeri gelmişken şunu da bulalım, bir daha uğraşmayalım onunla. EOB. EOB yani orası da şurası. Farklı renkle gösterelim orayı da. EOB şurası bakın. EOB açımız, yanlışlık yapmadık değil mi? Yok, yapmadık. Burasının da ne olduğunu görüyorsunuz bakın. 90 burada, 60 da burada, 150 derece yaptığını görüyorsunuz canlar. Tamam, açılarımızı bulduk. Artık çözüme geçebiliriz. Şimdi kosinüs 120. Kosinüs 120 ikinci bölge, ister 90'a ister 180'e tamamlayabilirsiniz. Ben hadi bu sefer de 90'ı seçelim. Kosinüs 90 artı 30 diye tamamladım. Sınır açılarımızdan bir tanesini seçiyorduk. 4 tane vardı hatırlayın. Ama ikinci bölgeyi ilgilendiren 90 ve 180'dir. Ben de 90'ı seçtim. Şimdi ne yaptık? Önce işaretledik. İkinci bölgede kosinüs eksidir. 90'da isim değiştiriyorduk. Yani sinüs oldu. Sinüs 30 dedik. Bu da ne olmuş olacaktır bizim için? Eksi 1 bölü 2 olmuş olacaktır. Hemen sinüs 150'ye bakalım. Bunu da 90'a tamamlayalım. Hadi bir değişiklik yapalım. Az önce hep 180'e tamamlayarak gittik. Bunu da 90'a tamamlayalım. 180'e tamamlasanız da bir şey fark etmeyecektir. 90 artı 60 dedim. İkinci bölge sınır açılarımızdan bir tanesi bu.
Peki ikinci bölge sinüs artıdır yazmadım. 90 derece isim değiştirecektir. Yani kosinüs 60 oldu. Yani bu da 1 bölü 2 mi oldu? Evet. İşte bu ikisinin toplamını soruyordu. Zıt işaretli olduğundan cevabımız 0 olmuş olacaktır.